Selam arkadaşlar. Şimdi dördüncü videomuzdayız. Dördüncü videoda şu yaptığımız kafeslerin, kafes diyelim biz ona ya da ne diyebiliriz? Kafes diyelim, en güzeli kafes. Bunu yani bu sırada son bitirişini göstereceğim, şu kısmı. Burayı düz tutabilmek için, yani seviye kaybetmemesi için bir sıra şu kafesleri oluştururken şu noktaları uzun yapacağız. Uzun derken çakma sık iğne yapacağız. Bir üstteki zaten kafesi oluştururken buraya doğal olarak zincir kaydırma ya da çakma sık iğne denk gelecek. Yani bunu ayarlamamız lazım. Yoksa şu kısım şu şekilde büzülür. Seviye kaybedeceği için de hoş durmaz. Yani bunun şu yükseklikle şuranın eşit olması lazım. Onu biz kendimiz ayarlayacağız. Şöyle bir geride kalan sayılarımıza bakalım. 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var burada. Biz normalde 3 tane ilmek atlayıp çakma sık iğne ile başlayan üçlü ilmeklerimizi yapıyorduk. Yani çakma sık iğne, selanik ve zincir kaydırma. Şimdi burada 3 tane ilmek kaldığı için biz 2 zincir çekiyoruz buraya. 2 tane atlıyoruz. Yani şu 1 ve 2'yi atlıyoruz. Çakma sık iğnemizi öyle yapıyoruz. Şöyle hemen arkadaki ilmeği kullanarak buraya bir çakma sık iğne yapıyorum. Doğal olarak buradaki seviyemi korumuş oluyorum. Yani bir seviye kaybetmeden burayı tamamlamış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bu zincirlerin üzerine ve arada ördüğüm şu 3 tane ilmeğin üzerine selanikle tamamlayarak iniyorum. Yani zincirin üzerini yaparken hepsini selanik yapacağım. Hiç ilmek kaçırmadan arkadaşlar sıra ile bütün ilmekleri tek tek kullanarak selanik yapacağız.
Hemen göstereceğim size nasıl göründüğüyle ilgili bir fikriniz olsun. Evet. Bakın şu şekilde burada bir boşluk oluştu. Üstü Selanik sıra ile tamamladım. Şimdi bunu lastiğe kadar, yani lastik bitimine kadar devam ettireceğim aynı şekilde. Evet, lastik bitimine kadar Selanik yaptım ve bitirdim. Şimdi burada, yani bu sırada ikinci kafeslerimizi yapmamız lazım. Yapmaya başlamamız lazım daha doğrusu. Onu yaparken de ya bu kafesleri şöyle bir önceye, yani lastik üzerine yapacağız. O zaman lastik biraz daha kısalacak. Ya da bir ileriye taşıyarak şu benim yaptığım gibi, şuradaki olduğu gibi şu iki kafes arasına şuraya kondurarak lastiği biraz daha yukarıya çekmiş olacağız. Şu arayı doldurmuş olacağız yani. Şimdi lastiğin çok fazla kısalmasını istemiyorum. Burada çünkü lastik çok kısa olursa zamanla burada bozulma olabilir, esneme olabilir. O yüzden biraz daha lastiği şu kısmını daha doğrusu doldurarak şu iki arasına, yani şu iki kafesin ortasına yapacağım. Onun için önce lastiği örmem lazım. Lastiğe biliyorsunuz 7 tane ilmek ayırmıştım. Onu örmem lazım. Oraya kadar Selanik'te geliyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi lastiğe ayırdığım kısmı ördüm. Benim deseni koyabilmem için, yani kafes yapabilmem için bu lastik kısmına yaptığım Selanik'i şuraya kadar getirmem lazım ki kafesi, bir sonraki kafesi, bir üstteki kafesi biz şu ördüğümüz kısmın üstüne, yani şu iki kafesin arasına yapmamız gerekiyor. O yüzden şu 3 tane zincirin, kafesin üst kısmını oluşturan şu 3 tane zincirin Selanik'in üzerini de örüyorum Selanik'le. 1, 2 ve 3. Şimdi bu kısmı doldurduktan sonra artık kafesimi koyabilirim. 1, 2, 3. 3 zincirden oluşuyordu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ilmek atlayarak dördüncüsüne çakma sık iğne yapıyorum. Sonra selanik yapıyorum. Zincir kaydırma yapıyorum. Ve bir sonraki kafesin üst kısmını oluşturan o 3 tane ilmeği, zincirin üstündeki ilmeği örmüş oluyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde seri olarak zincir 3 ilmek, zincir 3 ilmek şeklinde devam ediyorum desenime. Dördüncüsüne çakma sık iğne. Çakma sık iğneyi biliyorsunuz o 3 tane ördüğümüz ilmeğin başına yapıyoruz. Yani şu kafeslerin bitim noktasına yapıyoruz. Kafesleri bitirirken, yani şu zincirden hemen sonra yapıyoruz. Başlangıca yapmıyoruz. Bakın buralarda yok. Bu şekilde omuza kadar ilerleyeceğim. Omuzda eğim vermek için artırma yapmamız lazım. Yani dümdüz olsun istemiyorum. O yüzden arada bir ilmek artırmamız gerekiyor ki omuzda bir eğim oluşsun. Onu göstereceğim size. Şimdi bunu tamamlayalım. Omuza kadar ilerleyelim. Şu şekilde. Evet, bir önceki videoyu bitirip yeni videoya geçtik. Şimdi son bitirişi göstereceğim size. Burası omuz. Omuz kısmına geldik. Biliyorsunuz burada iki tane ilmek atlayıp öyle çakma sık iğne yapmıştık ve araya iki tane zincir çekmiştik üst kısma. Şimdi yine bildiğimiz şekilde 1, 2, 3 tane ilmek atlayıp dördüncüsüne çakma sık iğne yapıyorum. Sırayla yaptığımda zaten burada 3 tane ilmek oluşuyor. Yani sıradaki çakma sık iğneyi yapıyorum. Zincir kaydırmayı yapıyorum.
Ve ne demiştim bir önceki ilmekte? Şurada üst kısımda, yani omuz kısmında eğim oluşturmam gerekiyor demiştim. Yani şurada biraz gittikçe yükselen bir görüntü oluşması lazım ki şu eğimi sağlamak için. Yani dümdüz yapmak istemiyorum. Şöyle boyna doğru yükselirken, çıkarken artırmak istiyorum. Ve bu artırmayı her sırada yapmayacağız. Her kafes sırasında üstünü tamamlarken yapacağız. Yani zincirini giderken diyelim biz ona. Şuralarda yapacağız yani. Şu kısımlarda yapacağız. Burada yapmam lazım. Şimdi 3 tane ilmeği yaptıktan sonra bir tane şu ön kısma batarak selanik yaparsam artırmış olurum. Burada 4 tane ilmek olur. Yani çakma sık iğne, selanik, zincir kaydırma, tekrar göstereyim şuraya. Çakma sık iğne, selanik, zincir kaydırma ve bir tane de şu ön kısma batarak, şu zincirin tam üzerine batarak bir tane selanik yapıyorum. Zincir çekiyorum ve dönüyorum. Orada bir tane ilmek artırmış oldum doğal olarak. Şimdi onun üzerine ne yapıyorduk bu sırayı giderken? Hepsini selanik yapıyorduk. Burada zincire varmadan 4 tane selanik yapmış olacağım. Bir tane artırdığım için. Bakın burada bir tane artırdım ve artırmayla beraber 4 tane selanik yaptım. Şimdi zincirin üzerine geldim. O zincirin üzerine 3 tane selanik yapıyorum. Ve tekrar o aradaki ördüğümüz ilmeklerin üzerine selanik yapıyorum. Üçer tane. Yani 3 örgünün üzerine, 3 tane de zincirin üzerine seri bir şekilde selanik yaparak lastiğe doğru ilerliyorum.
Lastik bitimine kadar bu şekilde devam edeceğim. Böylece ikinci desenimizi de yapmış olduk. Yani desenlerimiz bir alt sıradaki şu 3 tane örgünün üzerine olacak. Bir üstteki modeli koyarken. Yani şöyle zikzak şeklinde ilerleyecek. Simetrik olarak üst üste değil de aralara kondurmuş olacağız. Peteği düşünün. Bal peteğini düşünün. Aynı onun gibi. Şöyle yakından incelerseniz daha net görürsünüz. Şimdi bir üstteki modeli de göstereceğim size. Ondan sonrasını size bırakacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videodayız. Ne demiştim? Bir üstteki model yerleştirimini göstereceğim. Ondan sonrasını size bırakacağım demiştim. Önce bu deseni bir üstteki üçüncü peteği, yani ajuru yerleştirdikten sonra şuradaki şeyimizi yapacağız. Bitişini göstereceğim. Mantık olarak nasıl yapmamız gerektiğini. Ondan sonra gerisini size bırakacağım. Önce şu modelimizi, desenimizi yerleştirelim. Şimdi burada lastiği bitirdikten sonra, lastiğin ikinci sırasını bitirdikten sonra geri dönüyorum. Burada gördüğünüz gibi şu ilk başlangıçta koyduğumuz desenin aynısını yerleştireceğiz üstte. Yani burada başlangıçta yaptığımız 7 tane ilmeği önce Selanik'le yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bizim başlangıçtaki lastik kısmı bu. Şimdi burada tıpkı orada yaptığımız gibi 3 tane zincir çekiyoruz ve 3 ilmek atlayarak şuradaki şu desenin üstündeki zincir görüntüsünün tam üzerine denk gelecek şekilde çakma sık iğne, selanik ve zincir kaydırmayı yaparak buradaki işimizi bitiriyoruz.
Yani şunun aynısını şuraya yerleştirmiş oldum. Dönüşümlü olarak bir şu içten başlayanı bir dış tarafa başlangıçta yaptığımızı uygulayarak dönüşümlü olarak uygulayacağız o sıralarımızı. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde seri olarak yaptığım işleme devam ediyorum. Düzeni bozmadan. Bu şekilde yerleştirmiş oldum. Bundan sonraki işlemler birbirini takip eden seri şekilde ilerleyecek olan desen koyma işlemleri. Şimdi şu baş tarafa geleceğiz. Buradaki sayılara göre de hangisi denk geliyorsa ona göre hareket edeceğiz. Şimdi göstereceğim onu size. Oraya kadar geleyim. Şimdi en son yapacağım şu petek kısmına geldi. Yani şuradaki deliği yapacağız. Burada ne yapmıştık? İlmeğimiz eksik olduğu için iki tane boşluk bırakıp iki zincir çekip üstüne doğal olarak iki zincir çekip öyle çakma sık iğne yapmıştık. Ama burada sayılarımız tam olduğu için, yani geride kalan sayımız 4 tane olduğu için ne yapıyoruz? 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane atlayıp dördüncüsüne çakma sık iğnemizi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Üstünü selanik yapıyorum. Yani burada normal sayılarımız tamamlandığı için aynı şeyi 3 zincir çekip 3 atlayıp bir çakma sık iğne yaptığımızda bitirmiş oluyoruz orayı. Biliyorsunuz bu sırada, yani çakma sık iğne ile bitirdiğimiz sırada biz artırma yapmıyoruz. Artırmamızı bir üst sıradaki şu kısımda yapıyoruz. Yani bir üstteki deseni koyarken şuraya biliyorsunuz desen koyacağız. Şurada buradaki çakma sık iğne, selanik ve zincir kaydırmayı yaptıktan sonra orada yapacağız artırmayı. Yani bir desende yapmıyoruz, diğerinde yapıyoruz artırmalarımızı. Bu nereye kadar devam edecek? Yapacağınız kazağın ölçüsüne göre hareket edeceksiniz. Yani şurada mesela ben şu kazağımın aynısını yapmak istediğim için bu ölçüye sadık kalmam lazım doğal olarak. Ne yapacağım? Şöyle ölçeceğim. Ne demiştim? Bunu patron olarak kullanacağız demiştim. Elimizdeki bluzumuzu, her elimizde ne varsa, her neyse yani. Onu şöyle ölçerek ilerleyeceğim.
Buradaki yaka başlangıcına kadar. Şurada artırma devam edeceğiz. Altı olduğu gibi lastik olarak ilerleyeceğiz. Ta buraya kadar. Ondan sonra yaka oyuntumuzu yapacağız. Yaka oyuntusunu tabii göstereceğim size nasıl yapmamız gerektiğini. Oraya kadar size bırakıyorum. Artırmayı zaten tekniğini gösterdim. Desen oluşturmayı zaten önce göstermiştim biliyorsunuz. Yaka oyuntusunda tekrar görüşeceğiz bir sonraki yani 7. videoda. Herkese kolay gelsin.